Bugüne kadar yaptığınız çalışmalarla ilgili bir değerlendirme yapalım.
Tabii ki.
Bunun dışında bir de kendinizi nerelerde görüyorsunuz? Bu konuyla da ilgili bir değerlendirme alırsak sevinirim.
Şimdi öncelikle basınımızın kıymetli temsilcileri ve sizler aracılığıyla sesimin ulaştığı tüm kıymetli hemşehrilerimi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Yani biz bu yola çıktığımızda biz zaten Didim'de esnafız yıllardır. Böyle bir niyetim yoktu başta. Yani birden baktım tosun düşer üstüne 40 kişi bıçağı bilir ya. Dışarıdan adaylar, aday adayları, Didim'i tanımayan, etmeyen, bilmeyen, tanımadığımız simalar geldi Didim'de aday olmaya çalıştı. Bu insanlar ne kadar Didim'i tanıyor diye kendi kendimizi sorguladığımızda ve onları takip ettiğimizde baktım Google'dan Didim'i inceliyorlar. Google'dan çıkan bilgilerle insanlara kalkıp demeç vermeye çalışıyorlar. Mesela geçen gün bir arkadaş çıktı televizyonda 16 mahalle var, bilmem şu var, bu var. 16 mahalleden bana iki tane insan ismini say desem sayamayacak. Biz bu memlekette bedel ödeyeniz. Eş, iş, çoluk çocuk sahibi olduk. Bu memleket bizim memleketimiz. Olumlu ve olumsuz durumların hepsi bizi ilgilendiriyor. Dedik biz de bu kadar bu memlekette yani depreminde, yangınında, her afetinde, fakirinde, fukarasında, her şeyinde vardık. Baktık şey olmayacak, kendim çıktım, aday oldum. Herkesin bildiği ben yıllardır AK Parti'de dava güden bir kardeşinizim. İnsanlara bir dokundum, baktım tepkiler iyi. Nereye gitsek hoş karşılanıyoruz. Ben de yola çıktım. Yani şimdiye kadar olumsuz bir tavırla, tepkiyle karşılaşmadım. Kimin yanına gidiyorsak bizi kabulleniyor. Bir de bu siyasi çalışmamı, bu süreci yalnız gezerek değerlendiriyorum. Yani bazen mesela dün Altınkum'daydım. Altınkum esnafını dinledim. Kimin yanına gittiysem bir yarım saat 45 dakika sohbet ettik. Altınkum'un sorunları hakkında yani ne gibi çözümler var onları öğrendim onlardan. Bilgi edindim. O bilgileri topladım. Kendimce değerlendirdim. Yani tepkiler gayet iyi. Bizi kabullenmeyen yok. Hangi kapıyı çalsak bizi kucakla karşılıyorlar. Memnunum yani. Gidişattan memnunum.
Yani bu durumda ben adayım diyebiliyorsunuz.
Tabii ki diyorum, insanlar diyor, halkımız diyor.
Çok güzel.
Ben adayım diyorum, onlar da onaylıyor.
Çok güzel.
Bir de dikkatimi çeken bir konu var Naci Bey. AK Parti'nin diğer Didim Belediye Başkan aday adayları ilçe teşkilatındaki insanlarla beraber dolaşıyorlar. Siz yalnız dolaşıyorsunuz.
Bu benim kendi tercihim.
Evet.
Çünkü ben mesela insanların yanına gittiğimde biz adayım deyip, yani 10-15 kişi varsa sadece adayım deyip bir merhabalaşabiliyorsun. Ama yalnız gittiğin zaman biraz daha özgür oluyorsun. Yani zamanın oluyor. O insanın içinde bir dertler var, bir sıkıntılar var, çözülmesi gereken konular var. Bunu birilerine söylemesi lazım. Ben onu birebir dinleyebiliyorum. Şimdi ben bir mekana gittiğimde mekanın sahibi bana derdini anlattığında 10-15 kişi dışarıda beklese bu da yakışık bir durum değil bana göre. Ben mesela orada onu dinliyorum, çayını içiyorum. Onun sorunlarına karşı çözüm üretmeye çalışıyorum. Nasıl bir yol izleriz, onu kendisine aktarıyorum. Yani böylesi bana göre daha kabul görüyor. Yoksa başka bir sıkıntı yok. İstesem yani teşkilat benimle de 3-5 tane arkadaş gezebilir.
Bizim de gözlemimiz buradaki vatandaşlar sizi halkın adamı olarak karşılıyorlar ve öyle sohbet ediyorlar.
Şimdi ben tüm mekanlara gidiyorum. Yani bazı kesimler tarafından AK Parti'nin burada yanlış tanındığını da düşünerek tüm mekanlara, mesela Altınkum'daki girmediğim mekan yok. Herkese söylüyorum ben AK Parti'den belediye başkan adayı adayım. İnsanlar olumlu da karşılıyor. Yani tepkileri gerçekten çok güzel. Biz böyle bir şey beklemiyoruz falan. Ya sıkıntı yok ki biz yani bu Didim'i yönetmeye talibiz. Herkese dokunacağız. Burada kutuplaşma olmayacak, etnik kimlik ayırma olmayacak. Bizim için herkes eşittir. Ben kalkıp insan ayırt edemem. Bu Didim'de yaşayan herkes bizim abimizdir, bacımızdır, kardeşimizdir. Öğrencileri bizim evladımızdır. Biz adama senin kimliğin nedir diye soracak hadde değiliz. Yani onun için yani herkese dokunmaya çalışıyorum. Gitmediğim yerlere gidiyorum. Mesela tüm dernekleri gezmeye çalışıyorum. Ziyaret ettim birçoğunu. Bir iki tane kaldı. Onları da herhalde bugün ziyaret edeceğim. Tepkiler gerçekten güzel. Sıkıntı yok. İnsanlar bizi kabullenmiş. Özellikle gençler beni çok seviyor. Yani çarşıda yürüdüğümüz zaman herkes tanıyor bizi artık. Yani bazen gençler Naci abi ne yapıyorsun diyor. Ben utanıyorum tanımadığım için. Yani insanların gönlüne kalbine bir imza atmışız herhalde. Yani ben Ankara'da zaman geçireceğime burada insanların dertlerini dinliyorum. Zaten Sayın Cumhurbaşkanımızın beyanı var. Halkta karşılığı olan insanlar bizim adayımız olacak. Yani yük taşıyacak, yük olacak değil, insanlar bize lazım. Mesela CHP'ye bakıyorum örneğin. Tüm aday adayları Ankara'da.
Yani bu Didim artık Ankara'dan yönetilecek bir vaziyette değil. Gelsinler Didim'in ne hale düştüğünü herkes kendisi görsün, ona göre çözüm üretsin. Ben Google'a bakarak Didim'de aday olmuş bir insan değilim. Birebir işin ortasındayım. Nerede ne var gelsinler gidip ben göstereyim onlara. Biliyorlarsa eyvallah diyeceğim. Baktık memleketimiz elden gidiyor. Katrilyonlarca belediyenin borcu var. Şu anda CHP'li belediye yönetiyor. Yarın CHP'li belediye gelse bir fikir versin bize. Nasıl bu Didim'in sorunlarını halledecek? Ama ben halledeceğime inanıyorum yani. Ben zaten bazı görüşmeler yaptım. Hükümetimizin temsilcileriyle, devlet büyükleriyle. Yani inşallah aday olursak, kazanırsak onlar da bize sınırsız bir destek sağlayacaklar. Gerek Didim'in giriş, çıkış ana arterleriyle, gerek Altınkum'daki sel baskınlarıyla. Mesela Altınkum'daki şu anda sel baskınını önlemek belediyenin gücünün dışına çıkmış bir durum. Çünkü para yok. Oraları o selden arındıracak belediyede herhangi bir bütçe yok. Ama ben bu işi Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'yle çözmeyi düşünüyorum. Gerekli şeyleri de söyledim kendilerine, yardımcı olacak ve destek olacak sözlerini aldım. Yani devletin elini dokunduracağız buraya.
Evet, Naci Bey, dolaşıyorsunuz, ulaşıyorsunuz insanlara. Problemleri, dertleri karşılıklı sohbet ederek anlaşıyorsunuz. Bir de ulaşamadığınız insanlar var. Onlar için ne demek istersiniz? Sizi buradan duysunlar.
Şimdi Didim kozmopolitik memleket. Mesela ben Batıköy'de örnek Fadime Muhtar'ın yanına gittim. Bizim ablamız orada muhtar. Orada yani Fadime Muhtar'ımdan köyün sorunları hakkında bilgiler aldım. Çözüm noktasında ben de kendilerine bilgiler sundum. Gayet memnun karşıladılar. Yani Didim şu anda 150 bin nüfusa dayanmış bir kozmopolitik memleket haline geldi. Yaz nüfusu hemen hemen emniyetin verilerine göre 2,5 milyona dayandığını da biliyoruz. Tek tek insanlara şey yapmak değil ama yani böyle Allah sizden de razı olsun, basın aracılığıyla bizi tanımayan insanları da tanımış oldu. Yani birçok tanımadığım telefon arıyorum, yanındayız. Ben mesela bugüne kadar CHP'ye oy veriyordum, başka partiye oy veriyordum. Ama söz sen olursan destekleyeceğim diye çok güzel tepkiler var. Yani herkese dokunamazsın. Şimdi 135 bin insanın hepsini tek tek görme şansım yok. Ama bunların aileleri var, tanıdıkları var. Yani öyle bir yol aldım ki artık herkes bizi tanıyor, destekliyor da. Yani şu anda özür dileyerek söylüyorum. Halktaki gördüğüm tepki, kim karşıma aday olarak çıkarsa çıksın seçimleri kazanacağımı düşünüyorum. Yani onlar da benim kendileri için faydalı olacağımı artık farkındalar. Yani böyle bir yol izledim. Bugüne kadar Rabbim beni mahcup etmedi, gayret ettim. Rabbim de gayreti sever. Biz gayret ettik, artık sonucunu bekleyeceğiz. Şu anda bir sınavdayız zaten. Aday adaylık süreci daraldı, adaylar belli olacak. Bizim öncelikle aday olmamız lazım.
Yani farz edelim aday olamadım. Gene bu memleketli Cumhuriyet Halk Partili bir belediyenin bir yere getireceğini ben tahmin etmiyorum. Yani bu kadar borç harç ortada varken, bu kadar sorun varken onların bu memleketi yaşanılabilir bir hale getireceğine ben inanmıyorum. Gene partimizin yanındayız, davamızın yanındayız. Davamızı destekleyeceğiz. Kim aday çıkarsa onun yanında duracağım. Kazanması için de çalışacağım. Eğer yanında durduğumuz arkadaşımız kazanırsa biz gene büyüklerimizden şahsım olarak bir aday adayı olarak partiye emek vermiş bir kardeşleri olarak gene taleplerde bulunacağım olması için. Ama kendim aday olursam daha güzelini yaşatacağıma, birebir bu insanlarla kendim görüşüp bu hizmeti Didim halkına kazandıracağıma inanıyorum.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun. Başka soru soracak arkadaşlarımız varsa cevaplayabilirim.
Teşekkür ederiz.
Yani şunu da söyleyeyim, ben doğal bir insanım.
Başarılar.
Yani ben böyle iyi laf üretebilecek bir yapım yok. Üniversite mezunu falan değilim, lise mezunuyum. Ama Didim'in sorunlarını yani bir 10 tane üniversite mezunu kadar biliyorum. Çözüm noktasında da kendimde o azmi görüyorum. Yani anladık ki şu Didim'i seven insan Didim'e bir şeyler kazandırabilir. Yani ben avukatım, ben mühendisim, ben şuyum, dışarıdan gelip ben mimarım. Biz Didim'i onlara teslim etmeyeceğiz yani. Didim'in sorunlarını bilen insan gelecek, Didim'in sorunlarını birebir kendisi yaşayacak insanlar artık bu sorunları çözebilir. Söke'de mimar geliyor burada aday. Avukat burada aday dışarıda. Tanımıyoruz, etmiyoruz. Yani yazık memlekete. Her ne kadar kozmopolitik memleket olsa da yani bu memleketin sorunlarını biz yaşıyoruz. Vergi levhamız burada. Çevremiz burada. Her şeyimiz burada. Onun için yani benim burada sizin aracılığınızla halkımıza söyleyeceğim tek şey, tanımadığımız insanla yol yürümeyelim. Gerçekten kapısını çalabileceğiniz, sorunlarınızı çözebilecek insanlarla yola çıkın. Yani bu şeyde ben basına da teşekkür ediyorum. Gerçekten yani size iltifat değil ama basınımız da bu süreçte çok güzel değinimlerde bulundu. Yani biz ekonomik olarak belki basına destek olmadık ama basın gerçekten bu memleketi, bu memlekette yaşayan insanın yönetmesi konusunda biraz daha özverili diğer seçimlere göre çalışıyor. Onun için size de çok teşekkür ediyorum. Bu süreci iyi değerlendirdiğiniz için.